Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sözcükte anlam konusunu bitirdik. Şimdi sıra geldi uygulamasını adettendir biliyorsunuz. Her konu sonrası uygulama atıyoruz, affetmiyoruz. Sözcükte anlamda böyle aman aman yapamayacağınız bir şey yok ama yine de böyle içlerinden deyimleri seçtim, ikilemeleri seçtim. Bir de şu mecaz ve yan anlamı seçtim. Onlarla ilgili böyle uygulamalar yapmaya çalışacağız. Hiç uzatmayayım isterseniz. Gelin hemen başlayalım. Instagram hikayelerimden arkadaşlar paylaştığım böyle sağlam deyimleri topladım sizler için. Biliyorum birçoğunuz Instagram kullanmıyor. O yüzden bu deyimleri kaçırıyor olabilirsiniz. Gerçekten çok farklı olduğuna inandığım deyimler. Bakalım neler olacak. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane deyim var arkadaşlar. Ben burada e, en fazla bir üç tanesine falan yorum yapabileceğinizi düşünüyorum. üç dört belki. Sonrasında bir sessizlik oluşabilir. Bakalım kaçta kaç yapacaksınız. Haydi hemen başlayalım arkadaşlar. Uçan kuştan medet ummak ne demek olabilir? Haydi herkes bir düşünsün. Uçan kuştan medet ummak, uçan kuştan bile bir şeyler beklemek. Evet, haydi cevap gelsin arkadaşlar. Bir sorunu çözüme ulaştırmak için her şeyden bir beklenti içerisinde bulunmak uçan kuştan medet ummanın tam karşılığı. Yani daha çok böyle bir problemden kurtulmaya çalışmak, bir sorundan uzaklaşmaya çalışmak adına her şeyi yapmak gibi de karşılanabilir. Tamam, uzak yakın, ya yakın diyelim hadi, yakın yorumları kabul edelim, tamam. Bir de bir. Fasit daire. Bir fasit dairenin içinde devam ediyor olaylar. Yani hocam fasit daire kısır döngü demek arkadaşlar. Lütfen unutmayın, olur mu? Böyle terimsel bir şey gibi değil mi? Çok güzel. Fasit daire arkadaşlar. Bu deyim kısır döngü ifadesini, yani böyle bir sonuca ulaşmayan, sürekli devam eden bir kısır döngüden bahsediyor. Harika. Fare deliği bin altın. Bismillahirrahmanirrahim. Ne ola ki? Değil mi? Ne ola ki bu deyim? Fare deliği bin altın. Herkesin böyle kaçmaya, bir şeylerden saklanmaya çalıştığı dönemlerde kaçılacak, saklanılacak yer bulmanın ne kadar değerli olduğunu anlatan bir deyim. Fare deliği bin altın. Cirine gitmek. Bismillahirrahmanirrahim. Çok da tekrar etmek istemiyorum ama son kez söyleyeceğim. Cirine gitmek, tiksinmek, nefret etmek anlamlarına geliyor. Yıldız koymakta fayda var. Yani burada yorum yapamadığımızı düşünüyorum. Bu biraz tehlikeli. Bu biraz nereden çıktı hocam, ne alaka dedirtecek bir deyim. Dikkat. Saka beygiri ne demek arkadaşlar? Bu da birçok yere uğramak. Yani bir işi halletmek için birçok yere uğramak anlamlarına gelen bir deyim. Çıtırbom ne demek arkadaşlar? Çıtırbom, çıtırbom. Yani işinde daha yeni olan, değil mi? Tam anlamıyla olgunlaşmamış kimseler için tercih edilen bir deyim. Kip gelmek. Ya bunu yapabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada yorum gelebilir. Kip gelmek. Kip gelmek ifadesi tam oturmak, cuk oturmak, çok uygun olmak anlamlarında kullanılan bir deyim. Cuk oturdu deriz ya, aynen öyle. Malumu dikkat, ilan etmek. Haydi bismillah. Malumu ilan etmek ne olabilir? Malum yani bilinen. E onu duyurmak işte. Bilineni duyurmak. Buna da yorum yapmış olabiliriz. Şenlik görmemiş ne olabilir? O şenlik görmemiş birisi. Haydi bismillah hocam. Bir düşün hocam, biz de derin bir nefes alalım. Şenlik görmemiş. Şenlik görmemiş ifadesi arkadaşlar böyle görgüsüz kimseler için tercih edilen bir ifade. İçecek suyu olmak. İçecek suyun varmış. Bir yere gitmenin nasip olması.
Ya da bir şey yapmanın vesairenin nasip olması. Yani içecek suyumuz varmış, yenilecek yemeğimiz varmış falan filan gibi kullanırız ya. İçecek suyu olmak, yani bir yere gitmenin, ulaşmanın vesairenin nasip olması. Gafile kelam, nafile kelam diyor. Ne demek hocam? Tabii ki yani nafile hani boş, gereksiz, gafil de gaflete düşmüş. Yani gaflete düşmüş olan, ya bir gaf, gaflet anı içerisinde olan, konuşabilsem inşallah, kişiye ya herhangi bir şey yapmanın çok da etki etmeyeceği anlamına geliyor. Er oyunu üçe kadar. Bir şey için arkadaşlar ikinci kez yaptığınız deneme sonrası er oyunu üçe kadar. Hadi bir de üçüncüyü deneyelim anlamında kullanılan bir deyim olur mu? İki kere denedin olmadı. Lan hadi gelin bir de son kez şunu deneyelim. Üçüncü kez denemeyi böyle gaza getirecek, teşvik edecek bir deyim bu. Kırıp sarmak. Kırıp sarmak Türk Dil Kurumu'nda arkadaşlar şöyle bir cümleyle verilmiş. Demiş ki mesela ya biz onları Memduh Şevket Esendal'ın eserinden bir alıntı yapılmış. O kırıp sarar mutlaka bir hediye getirir. Yani ne yapar ne eder? Ya o bir imkandan yararlanır, bir imkanını bulur, bir fırsatını bulur. Mutlaka bir çözüm yolunu bulur anlamlarına gelen kırıp sarmak ifadesi bana çok farklı geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum, daha önce aramızda kullanan var mıdır? Yani diğerlerini de açık söyleyeyim, kullanan çok yoktur. Ben de dahil, hepimiz değil mi? Yeni yeni böyle e, sanki kullanıma girecek gibi görünüyor. Sorulur mu? Sorulur arkadaşlar. Telefon kulübesinde halay çekmek deyiminin sorulduğu sınavda değil mi? Soruldu, K P S S'de soruldu. Daha önce hatırlattım. Yani K P S S'de bunu tercih ettiler. Neden T Y T, A Y T ve K P S S'de tekrar bunlar karşımıza gelmesin? Genelde çok uç deyimleri tercih ediyorlar. Bunları satır satır yazmanızda tekrar tekrar ben fayda görüyorum. Bunu farklı aralıklarla Instagram hikayelerimde paylaşmışım. Aslında bunun üç beş katı daha e, deyim var ama birçoğunu kullanmışız. Geçen sene de videolarını çekmişiz. Bunun videosunu hiç yapmamışım. O yüzden böyle orijinal bir videoyla karşınıza geldim. Peki devam hocam Allah aşkına. Altı çizili sözcükler yan anlam mı yoksa mecaz anlam mı diyor. Hadi isterseniz arkamıza bir yaslanalım, bir hakkını verelim. Mesela yolun başına kadar koştuk cümlesinde başına ifadesinin altı çizilmiş. Acaba yan anlam yoksa mecaz anlam mı diyor soruyor. Şimdi öncelikle yan mecaz mı diye sormuş ama bunun bir gerçek anlam olmadığını biliyoruz. Değil mi? Baş dediği zaman hani kafa, insan başı aklımıza gelir. Burada onu kastetmemiş belli ki, gerçek anlam değil. Şimdi yan mı mecaz mı? Yolun başına dediğine göre cümlede somut bir şey ifade ediyor arkadaşlar değil mi? Yolun başında bekliyorum. Hani orada duruyorum. Somut bir şeyden bahsediyoruz. O zaman bu sözcük kesinlikle yan anlam. Tamam, taktiğimiz, tekniğimiz bu. Somutsa yan, soyutsa mecaz. Bu kadar basit. Hangi derdime yanacağımı bilmiyorum diyor. Bir sürü derdim var. Hangi derde yansam? Yanmak ifadesi tabii ki alev almak anlamında kullanılmamış. E doğal olarak somut bir şey değil, soyut bir şey. Burada yanacağım ifadesi mecaz anlamda kullanılmış. Güzel. Kırık bir kalple yola çıkıyordu diyor. Kırık kalp derken gerçekten kırılmaktan e tabii ki bahsetmiyor. Ne alakası var? Doğal olarak buradaki kırıklık soyut bir şey ifade eder. Üstteki de soyuttu. Sorun değil. O da yine mecazdı değil mi? Bu da mecaz. Dağın eteklerine ulaşmak için yürüyordu diyor. Hani yamaç, sırt değil mi? Örnekleri kullandık. Bu da benzeri bir örnek. Dağın eteklerine, dağın eteği derken yamacına, sırtına vesairesine. Yani hocam somut bir şeyden bahsediyoruz. Doğal olarak kesinlikle yan anlam. Kapının dili çalışmıyordu diyor. Kapının dili takılı kalmıştı, bozulmuştu diyor.
Şimdi gerçek anlam zaten değil de soyut bir şey mi? Hayır tabii ki. Kapının dili somut bir şeyden bahsediyoruz. O zaman kesinlikle yan anlam. Bakın benzerlikten falan çıktık artık. Yani en azından şu kısımda bir benzerlik, hani zorlarız ya, neden olmasın? Hepsinde benzerlik ilgisi kurarız ama yani daha önceki yıllarda konuşulan, hani okullarda falan çok fazla vurgulanan işte masanın ayağı gibi, işte boğaz gibi değil mi? Şişenin ağzı gibi, çekmecenin gözü gibi örneklerden biraz olsun sıyrılalım istiyorum. Onun için bunlara çok vurgu yapıyorum. Yan mecaz anlamda ben kolay kolay hata yapacağınızı sanmıyorum arkadaşlar. Devam. İkilemelerin kuruluşlarını söyleyiniz demişim. Son kez bunu da sizlere bir hatırlatmak istemişim. Mesela horul horul ikilemesi yansıma sözcüklerle kurulmuş bir ikilemedir. Aynı zamanda aynı sözcük tekrarı başlığı altında da ele alınabilir. Tamam, aman dikkat. Eğri büğrü. Eğri büğrü ifadesi biri anlamlı, biri anlamsız sözcüğe girer değil mi? Eğri anlamlı, büğrü ifadesini kullanmıyoruz. Anlamsız. O zaman ben şuraya hemen bir yazayım. Biri A nokta L, biri A nokta sız, anlamsız. Tamam, süper. Güçlü kuvvetli peki hangi başlığı alırız arkadaşlar? Yaklaşık sekiz civarı sanki başlıktan bahsettik konu anlatımında. Eksiksiz bir anlatım yapmıştık, hatırlayacaksınız. Bütün başlıkları söyledik, doğal olarak hatırlamalısınız. Güçlü kuvvetli derken birbirinin yerine kullanılabilecek kelimeler. E o zaman yakın anlamlı diyelim değil mi? Yakın anlamlı sözcüklerle kurulmuş ikileme arkadaşlar. İyi kötü geçinip gidiyoruz diyor mesela. İyi kötü örneği ise arkadaşlar kesinlikle zıt anlamlı, süpersiniz, cevaplar gelmeye başladı. Zıt anlamlı ikileme değil mi? Zıt anlamlı sözcüklerle kurulan ikileme uyuma. Görür görmez ifadesi ise biri olumlu, O nokta lu, O nokta sus. Biri olumlu, biri olumsuz sözcükten oluşan ikileme diyeceğiz. üç beş kişi derken arkadaşlar üç beş bir ikilemedir. Mutlaka bunu söylemek lazım. Sayılarla kurulan ikilemedir. Mutlaka dedik, neyi söylemek lazım? Hocam ikilemeler kesinlikle ayrı yazılır. Bunu biliyoruz. Bitişik yazılan ikilemeler falan gibi <laughs> bazı paylaşımlar yakalayabiliyorum. Dikkat, hemen de söylüyorum, konuşuyorum, hallediyoruz, düzeltiyoruz hemen onu, düzelttiriyoruz daha doğrusu. Arkadaşım yapma diyoruz, üzerine gidiyoruz. Hocam bitişik yazılan ikileme diye bir şey olmaz. İkilemeler mutlaka ayrı yazılır. Adı üzerinde ikileme. İki tane olsun bir zahmet. Bir sözcük nasıl ikileme kabul edilebilir değil mi? Böyle bir istisna yok. İçimiz mutlaka rahat olsun. Mutlaka ikilemeler ayrı yazılır. Ne kadar çok mutlakayı kullandık bu videoda. Peki hocam uzattık. Deyimlere şöyle bir göz atmış olduk. Sonrasında yan anlam, mecaz anlam, biraz da ikileme çalışması yaptık. Sözcükte anlam için fazlasıyla yeterli bir uygulama arkadaşlar. Hiç kasmanıza gerek yok. Ben sadece çok böyle orijinal bir deyim gelmesinden korkarım. Başka da hiçbir şeyden korkmam. Her türlü yaparsınız, affetmezsiniz. Tamam. Peki bizi ne bekliyor arkadaşlar? Gün içerisinde cümlede anlam videosu gelecek. Cümlede anlama bakın, onu bir halledin.
Sonrasında arkadaşlar paragrafla ilgili hatalar, paragrafla ilgili yapılması gerekenler, kaçınılması gerekenler falan filan gibi bazı toparlayıcı videolar atacağım sizler için ki e, para, şey, kampa hazırlık olsun. Tamam, bir Ocak'taki inşallah kampa hazırlık olsun diye küçük küçük hataları, şunları yapmayın, bunları yapın, şu sorularda şunları uygulayın falan gibi genel bir video atmaya çalışacağım. E, sonrasında inşallah kampımız gelecek. Şükürler olsun konuları bitirdik arkadaşlar artık. Sözcük cümlede bugün itibariyle cümlede sona erecek inşallah. E, sonra kampımız başlıyor. Paragraf kampı o bitiyor, dil bilgisi kampı o bitiyor. Haydi sürprizimiz var, onu açıklayalım. Deneme kampı gelecek inşallah Şubat'ta. Çılgın denemelerle karşınızda olacağım. Ya Mart'ta Büyük Türkçe kampımız var değil mi? iki üç ayın da müjdesini vermiş olduk. Nisan'a bakalım neler olacak. Her ay böyle ciddi kamplarla yanınızda olmaya çalışacağım. Aksi halde konuları unutuyoruz arkadaşlar değil mi? Yani şu an bıraksam bitti hocam desem emin olun birçoğumuz böyle Mart, Nisan gibi falan tökezlemeye başlayacak. Unutacağız çünkü o konuları. O yüzden sürekli ben yanınızda inşallah olmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Çeşitli kamplarla, çeşitli nokta atış videolarıyla, tahminlerle, soru çözümleriyle inşallah yanınızda olmaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Peki hocam çok uzattık. Cümlede anlam videosunda görüşmek üzere. Kolay gelsin.